Aha. Yallah.
Necmi Soydan, Naci Soydan, Abdi Soydan.
Ay tane çunu
Ki?
Ne
Valla biz kendi köyler aramızda olarak toplandık. Böyle bir karar verdik. İşte bir koyun keselim. yetmiş küçük baş koyun kestik. üç tane büyük baş kestik. Köyümüz toplam iki yüz hanedir. Hepsine inşallah dağıtacağız. Bu hastalık nedeniyle tüm İslam ülkelerine inşallah vesile olur. Yani biz böyle bir şey e, köyler olarak köylerimden de ayrıca teşekkür ediyorum. Katkıları olan tüm köylerime ayrıyeten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden.
İsteko. Evet, işte ki ayeti devre bu kablan bir sıfır. La Raşat sana Saddam.
Ejder.
Si si. Ne tercih.